8. soruda resimdeki ağaçlardan birinin boyu 2 üzeri 1 çarpı eksi 1'in ikinci kuvveti metre. Diğeri ise arkadaşlar 1 bölü 1 bölü 2'nin karesi metre olduğu söylenmiştir. Soruda arkadaşlar ağaçların boylarının toplamı kısa olan ağacın boyunun kaç katı olduğu sorulmuş. Arkadaşlar burada ağaçların boylarını hesaplayacak olursak eksi 1'in karesi demiş arkadaşlar. Parantezin üzerine çift kuvvet olduğu için sayımız pozitif çıkar. 2 üzeri 1 de 2'dir. 2 çarpı 1'den arkadaşlar kısa ağacın boyu 2 metredir. Burada arkadaşlar bakılacak olursa sorumuzda 1 bölü 2'nin karesi arkadaşlar 4'tür. Arkadaşlar hatırlayalım, yukarıdaki bölme işleminde burada 1 vardır. Yukarıdaki ifade aynen kalır. Aşağıdaki arkadaşlar payla payda yer değiştirip çarpılır arkadaşlar. 1, 4 bölü 1'den 4 olur arkadaşlar. Demek ki uzun ağacın boyu da 4 metredir. Ağaçların boylarının toplamı demiş arkadaşlar. Yani kısa ağacın boyu artı arkadaşlar uzun ağacın boyu dersek uzun ağaç. Yani 2 metre artı 4 metreden arkadaşlar toplam uzunluğumuz 6 metre olacaktır. Soruda ise arkadaşlar kısa olan ağacın boyunun kaç katıdır demiş arkadaşlar. Kısa ağacın boyu 2 metreydi. 2 çarpı bir kat olsun arkadaşlar eşittir 6 olacaktır. Burada 2 ile hangi sayıyı çarparsak 6 ifadesinde katı arkadaşlar 3 bulacağız. Bu durumda arkadaşlar cevabımız A şıkkıdır.